Hünkârım.
Mahidevran şehzademiz her attığını vuran iyi bir okçu olmuş. Ziyadesiyle ilerleme kaydetmiş. Mustafa'mla yemek yiyeceğiz. Bize eşlik edersin.
Nasıl arzu ederseniz hünkârım.
Sultanım, Gülfem Hatun.
Hoş geldiniz sultanım. Buyurun oturun.
Ben Hatice Sultanımı merak ettim. Sıhhati nasıl?
İyi. Nigar Kalfa da yanında olacak. Onu hiç bırakmaz. İçim rahat, aklım onda kalmayacak.
Kim akıl etti acaba onu göndermeyi?
Valide sultanımız böyle uygun görmüş.
Nigar Kalfa burada olduğundan çok daha faydalı olacaktır kesin. Ben şey için geldim. Bu nazarlı hünkârımız Mehmet'e gebe kaldığımda vermişti.
Ne zarif bir nazarlık böyle.
Öyle. Bütün evlatlarımın doğumunda yanımdan ayrılmadı. Bana kuvvet verdi. Bunu Hatice Sultanımıza hediye etmek istiyorum.
Böyle mi af dileyeceksin?
İyi düşünmüşsünüz. Bu çok değerli bir hediye. Sultanımız mutlu olacaktır.
Münasip bir zamanda ziyaret edelim. Bana eşlik eder misin?
Elbette. Yarın ilk iş ziyaretine gideriz.
Kılıç hocam diyor ki artık at üstüne dövüş çalışmaya başlayacakmışız. Söz verdiniz bana. Bir dahaki sefere çıkarken ben de geleceğim. Ve zalim bir savaşçı olacağım.
Senin azmini takdir ediyorum Mustafa'm. Lakin zalim bir savaşçı olmaktan daha mühimi adil bir savaşçı olmaktır. Sana bahsettiğim kitaplar bu dinden geldi. Cuma selamından sonra birlikte gider inceleriz.
Kafirin dilini nasıl anlarım hünkârım?
İbrahim Paşa sana yardımcı olur. Arapça ve Farsçayı nasıl öğrendiysen İtalyanca ve Latinceyi de öğreneceksin. Mustafa haydi odana. Geç oldu. Annenle konuşacaklarım var. Mahidevran Mustafa ile alakandan çok memnunum. Bir şehzade olarak yetişmesinde payın büyük olacaktır.
Elimden geleni yapıyorum hünkârım. Takdirinize mazhar olmak şerefini ömrümce taşıyacağım.
Seninle konuşmak istediğim mevzuya gelince,
Sizi dinliyorum hünkârım.
bir haseki ve bir şehzade annesi olarak istediğin mevkide, istediğin evsafta hayırda bulunabilmen için sana yüklüce bir harçlık ayırdım.
Beni ihya ettiniz hünkârım. Sayenizde sayısız dua alacağım. Sanki cenneti serdiniz ayaklarımın altına. Allah sizden razı olsun.
Ben gidiyorum. Allah rahatlık versin.
Sümbül Ağa yok mu?
Vallahi nerelerde olduğunu bilemiyorum sultanım. Mütemadiyen kaybolup duruyor.
Gül Ağa iki mahalleye çeşmeler yaptıracağım. Benim için ihtiyaç sahibi muhitlere bakın. Yerleri beğenelim. Ha, bir de hamam yaptıracağım.
Maşallah sultanım, çok dua alacaksınız. Hemen alakadar olacağım.
Sultanım.
Evet, tekrar yapıyoruz.
Bu şimdi gider hemen yetiştirir sultanını. Yetiştirsin daha iyi. Zaten bu yüzden söyledim ortalık yerde. O demese başkası götürür nasıl olsa bu haberi.
Hatice kızım.
Validem. Altın saçlı oğlum beni bırakmadı. Annesini bırakmadı.
Maşallah. Aynı benim ay yüzlü kızımın bebekliği.
Bu ne güzel bir bebek. Allah bağışlasın sultanım.
Amin.
Zor bir doğum oldu. Ama Allah Hürrem Sultan'dan razı olsun. O olmasaydı ne yapardık bilmiyorum. Hürrem mi?
Evet validem. Hürrem kurtardı. Nefesi kesilmişti yavrum. Eliyle boğazına tıkayan şeyi çıkardı.
Şimdi nasıl?
Hekim iyi bir bakıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Bir an evvel toparlanacak inşallah. Böyle olmaz. Bu bebek erken doğdu. Azami ihtimam gösterilmeli. Hekimler bebeği sürekli gözetecek. Hatice de dinlenecek. Tövbe tövbe. Tövbe haşa. Bakmayayım şunlara diyorum ama bak şimdiden başlamıştır laneti. Hatice'mle torunum ölümden döndü.
Neyse ki iyiler şimdi.
Gidelim artık.
Canım Hatice. Nasıl da korkmuş.
Gülfem yanında. Nigar da bakıyor. Endişelenmeyin.
İhmale gelmez dahi. Sen yine de gözünü ayırma onlardan.
Merak buyurmayın sultanım. Ben de birazdan gideceğim. Ne lüzum ederse yapılacaktır.
Validem, dün telaşınızdan sizi tebrik edemedim. Gözünüz aydın. Allah sultanımıza, evladına uzun ömürler versin.
Amin. Sağ ol Hürrem. Sayende kurtulduk bu elim hadiseden.
Haliç'te iki çeşme yaptırmaya karar verdim validem. Balat'ta da hamam. Yerleri siz de görün. Beğenirseniz öyle başlasın istiyorum. Sayenizde herkesin duasını alıyorum. İçim huzur doldu, ferahladı.
Allah huzur versin. En mühimi odur.
Ben huzuru hünkârımızda buldum. Allah olmayanlara versin.
Bebeği görmeye gidelim, halama gidelim.
<laughs> Daha sonra birlikte gideriz ay parçam benim.
Ben sizin ettiği lafa bak. Siz ona kulak asmayın sultanım. Hasedinden çatlıyor.
Validem, münasip bir zamanda sizinle konuşmak istediğim bir mevzu var.
Münasip işte söyle diyeceğini.
Haremi büyütmek lüzumu var. Sığmıyoruz. Şehzadeleri
Nereden çıkarıyorsun bunları? Hatice'nin eski dairesi de senin hizmetine verildi. Zaten iki dairen var. Şehzadelerin henüz çok küçük. Daire yapılacaksa Mustafa'ya yapılır. Sıra onun. Bu kadar ihtişam, debdebe kullar nezdinde hoş karşılanmaz. Hem senin işin değil bunlar. Sen çocuklarınla ilgilen.
Manisa'ya mı?
Çok özledim orayı. Annem, sen ben birlikte gideriz.
Olmaz Mustafa'm. Lakin vakti geldiğinde zaten gideceksin oraya. Orası senin sancağın olacak, sen yöneteceksin.
Ne zaman gideceğim?
Daha çok var oğlum.
İbrahim Paşa, babam dedi ki Manisa benim sancağımmış. Ben yönetecekmişim orayı.
İnşallah şehzadem, inşallah. Hünkârım.
Mustafa'm, hadi gidelim oğlum. Hünkârımızın işleri var.
Sen git. Ben babamla kalacağım.
Mustafa! Annenle git. Dikkat et.
Hatice'min halini hiç beğenmiyorum. Ziyadesiyle evhamlı. Dün gittiğimizde iyiydi aslında. Sonra ne olduysa yüzü asıldı. Tek laf çıkmadı ağzından.
Dikkatini ver. Nereye atıyorsun oku? Görmüyor musun? Puta orada. Bir daha at.
Ben at binmek istiyorum.
Buraya gel. Mustafa buraya gel dedim sana. Buraya gel. Sen kime sırtını dönüp gidiyorsun? Ben senin babanım. Aynı zamanda hünkârınım. Bu ne cüret, bu ne saygısızlık. Böyle mi yetişir şehzade? Kim verecek bu saygısızlığın hesabını? Çekil!
Validem.
Gönder.
Validemiz bir hayli yorgun. Dinlenmesi lüzum arz ediyor. Bilahare gelseniz sultanım.
Validem.
Ne var Mahidevran? Neden geldin? Acil bir şey mi?
Affedin validem. Dinleniyorsunuz biliyorum ama... Hatice Sultanımın bebeği rahatsızlanmış.
Haberim var. Toparlamış ama şimdi. Daha iyi.
Çok şükür. Ben rahatsız ettim sizi.
Bekle. Söyle, ne diyeceksin?
Mustafa'm çok mutsuz. Babam beni sevmiyor artık diyor. Ne dediysem dinlemiyor. Bütün gün yataktan çıkmadı.
Destur! Sultan Süleyman'ın Hazretleri. Validem.
Gel aslanım.
Mustafa'yı almaya geldim. Gel Mustafa. Baba oğul birlikte at bineceğiz.
Hünkârım, Hasbahçe'de mi olacaksınız?
Hayır. Haliç'e doğru uzanmak, ormana gitmek istiyorum. Haydi Mustafa gidelim, akşam oluyor.
Ne halde olduklarını görmedin mi? Araları iyi değil. Validem konuşmuyor hünkârımla.
Mustafa yüzünden mi sizce?
Bilmiyorum. Geçen dairesine gittiğimde ağlıyordu validem.
Kesin Hürrem Sultan yüzündendir.
Ne oldu bilmem ama hünkârımda da bir haller var. Hürrem'e karşı da alakası eksilmiş sanki.
Anne.
Mustafa, nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Babamla yarış bile yaptık. Az daha geçiyordum.
Nereye gittiniz?
Av köşküne gittik. Babam orada bir misafir kadınla konuştu.
Misafir kadın?
Çok güzel bir kadın vardı. İtalyanca'ya benzer bir dil konuştuğunu duydum.
Emin misin?
Evet.
Peki kimmiş?
Bilmem, babamın misafiriymiş.
Nereye gitmiş?
Vallahi bilmiyorum sultanım. Gülağ ile birlikte çıkmışlar. Geliyor.
Ne olmuş buna böyle? Hürrem Hatun!
Başımın belası bir sen eksiktin.
Hayırdır? Nereden böyle?
Hiç. Dolaşıyordum öyle. Sana da tavsiye ederim. Bütün gün oturup kim nerede ne yapıyor diye düşünmek yoruyordu seni.
Gördün mü ne halde olduğunu? Gözleri şişmiş ağlamaktan. Ne oldu acaba?
Şimdi öğreniriz.
Evet Güla. Seni dinliyorum. Anlat.
Neyi sordunuz sultanım?
Nereye götürdün sultanını? Nereden geliyorsunuz?
Ee, biz şey sultanım... Ne taraftan geliyoruz biz? Ee,
Yoksa Av Köşkü'ne mi gittiniz?
siz nereden biliyorsunuz?
Güzel. Demek oradan geliyorsunuz.
Yok sultanım. Ee,
Boşuna kıvranma Güla. Oradaki kadından haberim var.
vallahi ne dediğinizi anlamadım sultanım. Ne kadınıymış ki? Ben zaten geç kaldım. Dahi Hatun beni bekler. İzninizle.
Hürrem Hatun'un etekleri tutuşmuş belli ki. Nerede kaldın? Hadi bahçeye çıkalım. İçim sıkıldı.
Sultanım, çok önemli bir haber getirdim size. Sümbül Ağa Şeker Ağa'ya anlatırken duydum.
Söyle.
Av Köşkü'nde dün gece yangın çıkmış. Orada kalan kadını alıp Hatice Sultan'ın sarayına yerleştirmişler. Orada kalacakmış artık.
Emin misin?
Eminim sultanım. Kulaklarımla duydum.
Hünkârımız için pek kıymetli bir kadın demek. Önce av köşkünde ağırladı. Şimdi Hatice Sultan'ın yanına yerleştiriyor. Adım adım saraya yaklaşıyor tehlike.